Bugüne ilişkin son haber detayımız için uzmancoin.com'a gidiyoruz. Hakan Ateşler'in yazısı: Bitcoin ve altcoin'lerde gidişat terse döndü. Arkasında Trump var. Manşet. Dün 90 bin doların altına inen Bitcoin bugün yeniden 95 bin doların üzerine çıkması, hatta 97 bin doları aşması kafaları karıştırdı. An itibariyle 96.600 dolar mertebelerinde. Singapurlu analiz şirketi QCP Capital ise Trump'ın Bitcoin'deki yükselişin arkasındaki sebep olduğunu iddia etti diyor. Bugün açıklanacak TÜFE, ABD TÜFE ve üFE verileri vardı. Onları da haberlerimizde paylaştık. Zira bunlarla ilgili açıklamalar önemli denmiş ki 13.51'e ilişkin habere bakıyoruz. Saat 13.51'di bu haber yayınlandığında yazı Uzman Coin'de. Trump olumlu etki etmeye devam edecektir diye de bir alt başlık var. Yazının sahibi Hakan Ateşler. Uzmancoin.com'da detaylar için siteye bakabilirsiniz.